Merhaba arkadaşlar, ben Android Delisi'nden Osman. Bugün sizlerle beraber Subway Surf'ü hilelisini indirmiştik hatırlarsanız eski videolarımda. Ee, bu videomda da tanıtımını yapacağım Subway Surf hilelinin. Siz de indirirsiniz diye umuyorum. Ee, bu nedir abi ya? Ee, evet. En güçlü adam almak istiyorum arkadaşlar. Bir test edelim neyi varmış bunun. Her neyse. Ee, şunu alalım. Hadi bismillah. Hodri meydan. Hop, bir şey unuttuk ya. Bu nedir arkadaş? Ee, şundan ne alacağım biliyor musunuz? Şu. Şu. Ee, bir de arkadaşlar şuradan ee, şundan doldur. Doldur doldur doldur. Şundan doldur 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 doldur. Sonra in. Ee, kaykay nerede lan? Lan kaykay yok lan. Allah, ay yanaya başlamış. Neyse. Ee, yirmi tane alacağım bundan. Geç artık ve başlayalım arkadaşlar. Şunu kullan, şunu da kullan. Başla başla. Bakalım sondaki hediyelere. Ee, ölürsek de anahtar kullanacağım arkadaşlar. Evet. Dediğim gibi indirebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Ee, hile seviyorsanız tabii. Ee, yoruma istediğiniz hileli oyun yazabilirsiniz. Eğer elimden geldiği kadar onları indirmeye çalışırım. Ee, öldük. Bu nedir ya? Geç. Bu anahtar sormaz mı? Bak beni gıcık etme buradan. Evet, dediğim gibi arkadaşlar indirebilirsiniz. Clash of Clans hileli yani yükleyeceğim onu da. Ama tabii bir araştırma yapıyorum. Bazılarını biliyorsunuz açılmıyor. Yani on denemede bir kere falan açılıyor. Onu düzeltmek için araştırma yapıyorum şu anlık. Ee, bitince inşallah yükleyeceğim. Bildiğiniz kadar iki gün önce kurdum daha kanalı. Her neyse. on dokuz K K kaldı. Biz niye K K kullanmadık ki? Beyin gitti bizde ya. <laughs> Tövbe estağfurullah yine hile. Her neyse şunu alalım. Heh. Hoppa. Ee, çok güzel bir oyun arkadaşlar gerçekten.
Bunu yapan adam da gerçekten çok iyi, ince düşünmüş. Çocuğu ölmüş arkadaşlar. Onunla ilgili için yapmış diyebilirim. O yüzden e, şimdi ben şuradan bütün her şeyi almak istiyorum. Ondan sonra video kapatmayı düşünüyorum. Tanıtımını da yapmış olduk zaten bir yandan da. Şunu da alalım. Şunu da. En sevdiğim kaykay bu arkadaşlar. Saçmalık bu kaykay aslında. Şu da güzel bayağı arkadaşlar. Ee, şu zaten ücretsizmiş. Siz de indirin arkadaşlar. Gerçekten hoşuma gitti bu benim. İlk indirişim değil tabii ki de. Sitenin ismini biliyorsunuz. A P K indir nokta com diyebilirsiniz. Tamamdır. Size iyi günler arkadaşlar. Ben Android Delisi'nden Osman.